سلام سلام كمسك الختام.
Hazreti Adem çocuklarına Allah'a itaat edin dedi. Lokman Aleyhisselam, ey oğulcuğum sakın Allah'a şirk koşma. Çünkü şirk büyük zulümdür dedi. Hazreti İbrahim kürsüye çıktı. Sizin o putlarınızı, inandığınız o ilkeleri işte o en büyükleri kırmıştır. Bakın suç aleti üzerinde dedi. Hazreti Resulullah belki kürsüye çıkmadı ama bir tepenin üzerine çıktı. Ey kavmim, size ben şimdi desem ki şu dağın arkasında son tesisat, son sistem donatılmış bir ordu var. Gelecek sizi kılıçtan geçirecek, inanır mısınız? Evet Muhammed, biz senden bugüne kadar yalan duymadık. Sen ne desen inanırız. Vallahi ben sizi bundan daha tehlikesiyle uyarıyorum. Sizi ölüm ile, kıyamet ile, cennet ve cehennem ile uyarıyorum. Bana Allah tarafından vahyolunuyor. Sizin ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyolunuyor. İtaat edin. Resul olduğumu kabul edin buyurdu. Firavun da çıktı o kürsüden dedi ki ene rabbukumul a'la. Size benim otoritemden başka bir otorite tanıma izni vermiyorum dedi Firavun. Çıktı yüksek tepelere, ahmak adam gökyüzüne ok sıktı. Musa'nın Rabbini öldürdüm dedi.
سلام سلام كمسك الختام.